Evet, şöyle bir sorumuz var. Tabloda bazı standart oluşum ısıları verilmiştir. Buna göre 0,5 mol metanın yeterince oksijenle yakılmasından açığa çıkan ısı miktarını soruyor arkadaşlar. Tabi tepkimeye baktığımız zaman arkadaşlar tepkimemizin delta H'ı belli değil. Yani 0,5 mol metanın yanmasından elde edilen ısıyı bulmak için önce bu tepkimenin delta H'ını bulmamız lazım. Niye? Çünkü bakın burada kaç mol metan yanmış arkadaşlar? 1 mol. Eğer ben 1 mol metanın yanmasıyla açığa çıkan ısıyı bulabilirsem yarım mole ne yaparım? Geçiş yaparım. Yani bu tepkimenin nesi gerekiyor bana arkadaşlar? Delta H'ı gerekiyor. Delta H'ını bulalım. Tepkimemizin delta H'ı nasıl bulunuyordu? Ürünlerin oluşum entalpilerinden girenlerin oluşum entalpileri ne yapıyorduk arkadaşlar? Çıkarıyoruz. Yani ürünler eksi girenler arkadaşlar. Ürünlerde kim var? Su ve karbondioksit var. Sudan 2 mol var arkadaşlar. 2 çarpı eksi 285 artı karbondioksitten 1 mol var. Karbondioksit 2 eksi 393 eksi oksijen 2 0 arkadaşlar. Elementlerin 2 0 demiştik zaten. Metan 2 var. Metan 2 de eksi 75 arkadaşlar. Bu formülden gelen eksilik ayrıca metanın oluşum ısısında şu şekilde ne yapmış oluyorum ben arkadaşlar? Yazmış oluyorum. Şurası eksi 570 yapar arkadaşlar. Eksi 570 eksi 393 eksi ile eksinin çarpımı artı artı 75 olur arkadaşlar burası. Şurasını toplarsak 3 eksi 963 artı 75 Tabii arkadaşlar 963'ten 75'i çıkarırsak eksi 888 gelir. Demek ki tepkimemizin delta H'ı neymiş arkadaşlar? Eksi 888'e eşit imiş. Arkadaşlar delta H'ı bulduk. Şimdi bu tepkimeye baktığım zaman kaç mol metan yanmış oluyor burada? 1 mol metan yanmış oluyor. O zaman ben 0,5 molle ne yapacağım? Geçiş yapacağım arkadaşlar. Yani 1 molü yandığında 888 kilojüllük ısı açığa çıkarsa 0,5 molü yandığında kaç kilojüllük ısı açığa çıkar? Buradan da ne olacaktır arkadaşlar? 444 kilojüllük ısı açığa çıkacaktır. Ne yaptık arkadaşlar? Oluşum ısılar yardımıyla bu tepkimenin reaksiyonun delta H'ını buldum. Delta H'ını bulduktan sonra tabii eksisini almıyorum arkadaşlar. Çünkü burada açığa çıkan ısı miktarını soruyor. Entalpiyi sormuyor. O yüzden eksisini almıyoruz. Buradaki eksilik dışarıya ısının verildiğini gösteriyor. Egzotermik olduğunu gösteriyor. Tekrar orantıyı kurarken oraya eksilik almıyoruz artık. 1 molde 888 kilojüllük ısı açığa çıkarsa yarım molde ne kadarlık ısı açığa çıkar diyoruz. Evet, 4 gram metan gazı denklemine göre yanıyor. Kaç kilokalorilik ısı açığa çıkar? Az önceki sorunun benzeri arkadaşlar. Önce bir tepkimenin nesini bulmamız gerekiyor? Delta H'ını bulmamız gerekiyor. Niye? Çünkü delta H'ını bulursam dışarıya ne kadar ısı verildiğini bulmuş olurum. Ve burada kaç mol propan yanıyor arkadaşlar? 1 mol. Ben 1 molünün yandığındaki ısıyı bulursam şunu mole çevirir ve buradan bu ısılara ne yapabilirim? Geçiş yapabilirim. Önce bu reaksiyonun bir nesini bulmak zorundayım. Delta H'ını bulmak zorundayım. Ürünlerden girenleri çıkarıyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde. Ürünler eksi toplam girenler. 2 mol su var arkadaşlar. 2 çarpı suyun eksi 58 artı 3 mol karbondioksit var. 3 çarpı eksi 94. Ürünleri yazdık arkadaşlar. Girenlerde kim var? Oksijeni 0 alıyoruz zaten. Oksijenin entalpisi 0. C3H4'ünki arkadaşlar 46.
Şurası eksi 116. Şurası da eksi 282 arkadaşlar. Eksi 46 oldu burası arkadaşlar. Eksi 46. O zaman ne yapacağız? Üçünü de ne yapmamız gerekiyor? Toplamamız gerekiyor. Ne yapar arkadaşlar toplarsak? Eksi 444 eder. Eğer yanlış toplamadıysak arkadaşlar eksi 444 kilojül eder. Dediğim gibi arkadaşlar bu reaksiyonun entalpisi eksi 444 kilojül. Tabi arkadaşlar 444 kilojül ısı veriliyor demektir bu dışarıya. Ama kaç mol yandığında veriliyor? Tepkimeye göre 1 mol. Ama biz 1 mol yakmıyoruz arkadaşlar. Kaç gram yakıyoruz? 4 gram. Tabii 4 gramı neye çevirmemiz gerekiyor? Mole. Yani CH4'ün molekül ağırlığını hesaplayalım. 16 gram. N eşittir M bölü MA. 4 bölü 16. Pardon arkadaşlar. Şu molekül ağırlığı 40 olacak. CH4 yazdık buraya. 3 tane karbon var. 3 çarpı 12 artı 4 40 gram arkadaşlar. 40 gram bölü mol. Yani 1 molü 40 gram. 4 bölü 40. Oradan da kaç eder arkadaşlar? 0,1 mol eder. Yani molü kaç çıktı? 0,1 mol. Ben 1 mol yandığındaki ısıyı biliyorum arkadaşlar. 1 mol yandığında bakın. 1 mol yandığında ne kadarlık ısı verilmiş dışarıya? 444 kilojül. O zaman ne yapacağım ben? 0,1 mole geçiş yapmam gerekiyor. 1 molü yandığında 444 kilojüllük ısı verilirse 0,1 molde ne kadarlık ısı verilir? O da 44,4 kilojül olarak karşımıza ne yapıyor arkadaşlar? Çıkıyor. Arkadaşlar dediğim gibi bu eksiliği almıyoruz. Bu eksilik ısının dışarı verildiğin anlamına geliyor. O yüzden orantı kurarken kaç kilojüllük ısı açığa çıkar dediğimizde tekrar bir eksi ifadesi koymuyoruz. Açığa çıkar diyoruz zaten. O yüzden 444.4 olarak bunu ne yapmış oluyoruz? Hesaplamış oluyoruz.
Evet, tepkimesine göre 0,1 mol N2O4 oluştuğunda 8,5 kilojül ısı açığa çıkıyor. N2O4'ün molar oluşum ısısı verilmiş bize arkadaşlar. Eksi 19, buna göre NO2'nin molar oluşum ısısı soruluyor. Arkadaşlar bu reaksiyonun biz entalpisini nasıl hesaplarız? Normalde delta H eşittir ürünler eksi girenler. Ürünlerde N2O4 var. N2O4'ün oluşum ısısında kimi çıkartmamız lazım arkadaşlar? NO2'nin oluşum ısısını çıkartarak bulabiliyoruz. Bize N2O4 verilmiş. Bakın N2O4 verilmiş ama NO2 verilmemiş arkadaşlar. NO2 soruyor. Öncelikle ben şu reaksiyon entalpisini bir bulurum. Daha sonra şu denklemden de şuraya yazdığım denklem direkt NO2'nin oluşum ısısını ne yapabilirim? Çıkarabilirim. Entalpisini nasıl bulacağım? Tepkimeye bakıyorum arkadaşlar. Tepkimede bakın burada 1 var arkadaşlar. Yani 1 mol ne oluşmuş burada? N2O4 oluşmuş. Tepkimede 1 mol N2O4 oluşmuş. Bana verilen değerine 0,1 mol N2O4 oluştuğundaki değer verilmiş. O zaman 0,1'den yola çıkarak 1 mol N2O4 oluştuğunda ne kadarlık ısı veriliyor? Onu ne yaparım? Hesaplarım. Bu da zaten bu reaksiyonun nesi olacaktır arkadaşlar? Delta H olacaktır. O zaman diyorum ki 0,1 mol N2O4 oluştuğunda 8,5 kilojüllük ısı açığa çıkarsa 1 molde ne kadarlık ısı açığa çıkar? Bu da ne yapar arkadaşlar? 85 kilojül. Demek ki açığa çıkar diyor arkadaşlar. Tabii ne olacak? Açığa çıktığı için. Eksi 85 olacak. Yani bu reaksiyonun entalpisini kaç yazacağım ben? Eksi 85 kilojül olarak yazacağım. Daha sonra şu denklemi kullanarak delta H yerine koyacağım. Oradan da NO2'nin oluşum ısısını hesaplamış olacağım. O zaman reaksiyonun delta H'ini biliyorum. Eksi 85 eşittir N2O4 eksi 19 eksi 19 eksi NO2'ye x diyelim arkadaşlar. Bunu bilmiyoruz. Buna x diyelim. Tabi 85'ten 19'u çıkarırsanız kaç olur arkadaşlar? 6 Evet. Tabii sonuç pozitif olacak. Bunu bu tarafa atıyoruz çünkü. 66 olarak ne yapmış oluyoruz arkadaşlar? Sorumuzun cevabını bulmuş oluyoruz. Ne yaptım arkadaşlar? 0,1 mol N2O4 oluştuğundaki ısı değişimini biliyorum. Tepkimeye bakıyorum. Tepkimeye bakıyorum. Tepkimede 1 mol N2O4 oluşmuş. 0,1'den faydalanarak 1 mol hesaplıyorum. Zaten bu 1 mol oluştuğu zaman bu reaksiyonun entalpisi demektir. Çünkü tepkimede 1 mol N2O4 oluşuyor. O entalpiyi ürünler eksi girenleri de yerine koyarak N2O4'ün oluşum ısısı da verilmiş. NO2 istediğim zaman 66 değerini ne yapıyorum? Direkt olarak bulmuş oluyorum. Evet, denklemine göre standart şartlarda 3,6 gram su sıvısı oluştuğunda 57 kilojüllük ısı açığa çıkıyor. Bakın 3,6 gram açığa çıktığındaki değer verilmiş. Ben bakıyorum tepkimeye. Tepkimede kaç mol su oluşmuş arkadaşlar? 2 mol. Demek ki bu reaksiyonun delta H'ını bulmak için 2 mol su oluştuğundaki açığa çıkan ısıyı ne yapmam gerekiyor? Bulmam gerekiyor arkadaşlar. Çünkü suyun molar oluşum ısısını bulmak için mutlaka bu reaksiyonun entalpisini ne yapmam lazım benim? Bulmam lazım. Tabi burada suyun kütlesini vermiş arkadaşlar. Hemen mole dönüştürelim. 0,2 mol. Diyorum ki 0,2 mol su oluştuğunda 57 kilojüllük ısı açığa çıkarsa 2 mol oluştuğunda ne kadar ısı açığa çıkar? Oradan da 570 kilojül olarak bulurum. Yani açığa çıkar dediği için eksi, bu reaksiyonun entalpisi neymiş arkadaşlar? Eksi 570 kilojülmüş. Bana ne diyor? Buna göre H2O sıvısının standart molar oluşum ısısı nedir diyor arkadaşlar. Bakın standart molar oluşum ısısını soruyor. Molar oluşum ısısı olabilmesi için bu bileşikten kaç mol oluşması lazım? 1 mol oluşması lazım. Buraya bakıyorum. 2 mol. Bu denklem molar oluşum ısısı değil ama konunun başında da anlattığım gibi arkadaşlar. Bu reaksiyonu kullanarak molar oluşum ısısına ben ne yapabilirim? Ulaşabilirim. Çünkü 2 mol oluştuğundaki ısı değişimini biliyorsam 1 moldeki ne yaparım? Hesaplarım. O zaman molar oluşum ısısını nasıl hesaplayacağım? 1 mole indirgeyeceğim.
2 molde 2 mol su oluştuğunda 570 kilojüllük ısı açığa çıkarsa 1 molde ne kadardır diyeceğiz arkadaşlar. O da ne yapar? 285 kilojül yapar. Arkadaşlar entalpi soruyor. Bakın burada kaç kilojüllük ısı verir demiyor dışarıya. O zaman kaç kilojüllük ısı verir deseydi 285 kilojüllük ısı verir diyecektik. Ama burada neyi soruyor bakın. Molar oluşum ısısı yani entalpiyi soruyor. Entalpi olarak ifade etmeniz lazım bunu. Tabii önüne açığa çıktığı için ortama ısı verildiği için delta H olarak ifade edersek nasıl ifade edeceğiz bunu? Eksi 285 olarak ifade etmemiz gerekiyor. Bakın şıklarda artı 285 de var. Bunu kesinlikle ne yapmıyoruz arkadaşlar? İşaretlemiyoruz. Ama şöyle deseydi kaç kilojüllük ısı verir deseydi o zaman direkt 285 diyebilirdik. Burada entalpiyi sorduğu için mutlaka o eksiği başına ne yapmamız lazım? Koymamız gerekiyor. Evet, amonyak bileşiğinin standart molar oluşum ısısı verilmiş arkadaşlar. Eksi 46. Buna göre denklemine göre gerçekleşen tepkimede normal koşullarda 4,48 litre N2 harcanıyor. Bu tepkimedeki ısı değişimini soruyor. Arkadaşlar bileşiğin standart oluşum ısısını biliyorum ben arkadaşlar. Eksi 2, eksi 46. Yani bunun anlamı ne demek? 2 mol amonyak 1 mol amonyak oluştuğunda 1 mol amonyak oluştuğunda ne kadarlık ısı veriliyor dışarıya demektir arkadaşlar? 46 kilojüllük ısı veriliyor demektir. Çünkü molar oluşum ısısı ne demek arkadaşlar? 1 mol oluştuğundaki ısıdır. O zaman ben bu tepkimeye bakıyorum. Bu tepkimede kaç mol oluşmuş arkadaşlar? 2 mol. O zaman diyeceğim ki 1 molde 46 ise 2 molde kaç kilojüllük ısı verilmiştir? Buradan da ne bulurum arkadaşlar? 92 kilojül. Tabi bu 2 molü oluştuğundaki ısı arkadaşlar. Benim elimde gerçekten 2 mol amonyak oluşmuş mu? Yok, oluşmamış. Ben ne yaptım burada? Sadece şu şeyin bu tepkimenin delta H'ını buldum arkadaşlar. Yani bu tepkimenin delta H'ı eksi 92'ymiş. Eksi 92'ymiş. Onu ortaya çıkarttım. Tabi burada litre olarak vermiş bize. Hemen mole çevirelim bunu. 1 mol 22,4 ise 4,48 litresi kaç mol olacak arkadaşlar? 0,2 mol olacak.
Hemen şunu mole çevirdim. 0,2 mol. Arkadaşlar bakın burada bakarsanız 1 mol N2, 1 mol N2 harcandığında 92 kilojüllük ısı veriliyor demektir. Çünkü burada kaç var arkadaşlar? 1 var. Denkleme göre denklem okursanız 1 mollük N2 harcandığında 92 kilojüllük ısı veriliyor demektir. Yani 1 mol N2 harcandığında 92 kilojüllük ısı verilirse bizde ne kadar harcanıyor arkadaşlar? 0,2 mol kaç kilojüllük ısı verilir diyoruz. O da kaç olur arkadaşlar? 18,4 kilojüllük ısı açığa çıkar. Ne yaptım arkadaşlar? Bu reaksiyonun delta H'ini hesapladım. Şöyle de yapabilirsiniz. Ürünler eksi girenler dersiniz. Ürünlerde ne var arkadaşlar? Eksi 46. Eksi 46'yı 2 ile çarparsınız arkadaşlar. Eksi 92. Bunlar zaten 0. Öyle de o yöntemi de kullanabilirsiniz yani. Delta H kaç olur? Eksi 92 olur. Şunu mole çevirdiniz. 0,2 mol. Diyorsunuz ki 1 mol N2 harcandığında 92 kilojüllük dışarıya ısı veriliyor. O zaman 0,2 harcandığında ne kadarlık ısı verilir? Yani bu denklemden şuraya ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Geçiş yapıyorsunuz. 1 molden 0,2 mole geçiş yapmamız gerekiyor. Evet, sorularımız var arkadaşlar. Yine birkaç soruyu çözelim bununla alakalı. Entalpi ile alakalı hangisi yanlıştır demiş. Sabit basınçlı sistemlerde alınan ya da verilen ısı miktarıydı arkadaşlar. Bunun tanımını başta yapmıştık. Hatta hal fonksiyonu dedik. Fonksiyonudur dedik. Doğrudan ölçülemez dedik arkadaşlar. Fark ölçülebilir dedik. Egzotermik tepkimelerde değeri negatiftir. Doğru. Delta H küçüktür 0 demiştik. Bir tepkimede ürünlerin entalpileri toplamından girenlerin entalpileri toplamı çıkarılarak bulunur. Evet, reaksiyonun entalpisi ürünlerden neyi çıkarıyordum arkadaşlar? Girenleri çıkarak bulabiliyordum. Endotermik tepkimelerde toplam entalpi artar. Doğru arkadaşlar. Nasıl endotermik tepkimelerimizin grafiği? Merdiven çıkıyorduk arkadaşlar. Yani bakın şurası girenler, şurası da nedir arkadaşlar? Ürünler. Ürünlerin entalpisi girenlerden neydi arkadaşlar? Daha büyüktü. O yüzden şuradaki değer her zaman sıfırdan ne çıkıyordu arkadaşlar? Ürünlerden yani büyükten küçüğü çıkartacağınız için delta H'in değeri devamlı büyük pozitif çıkıyordu.
Sıcaklık, basınç ve maddelerin fiziksel hallerinden etkilenmez diyor. Bunlardan etkilenir arkadaşlar. Maddelerin fiziksel haline, hatta madde miktarına da bağlıydı arkadaşlar. Sıcaklığa, basınca ve maddenin fiziksel halinden etkilenir. Etkilenmediği iki tane değişim vardı. Bunlardan birisi katalizör. Katalizör tepkimenin bir de izlediği yola ne değildi arkadaşlar? Bağlı değil demiştik konunun başında. Onu da hatırlatmış olalım. Hangisi endotermik tepkimeler için doğru? Endotermik için doğru, egzotermik için yanlış olacak. Yanlıştır diyor. Endotermik için delta H büyüktür 0 olması lazım arkadaşlar. Şunu geçiyorum. Entalpi değişimi zamanla azalır diyor. Endotermikte artar. Gerçekleştiği ortama sıcaklığı yükselir diyor. Egzotermikte yükselir arkadaşlar. Endotermikte ne yapar? Ortamdan ısı aldığı için reaksiyon sıcaklığı düşer. Tepkimenin devamı için sürekli ısı verilmelidir. Arkadaşlar endotermik tepkimeler kendiliğinden ne yapmaz? Devam etmez. O yüzden tepkimenin devam etmesi için sürekli ısı verilmelidir. Ama egzotermik için yanlıştır bu. Egzotermik tepkimeler başladığı zaman kendiliğinden ne yapar? Yürür. O zaman aradığımız cevap bu olacak arkadaşlar. Minimum enerjili eğilim ürünler lehinedir diyor. Endotermik tepkimelerde minimum enerjili eğilim ürünler değil, girenler lehinedir. Bunu da ne yapmış oluyoruz arkadaşlar? Elemiş oluyoruz. Entalpi değişim verilmiş arkadaşlar. Bakıyoruz yine. Tepkime koordinatı grafiğine baktığımız zaman şurası girenler, şurası da nedir arkadaşlar? Ürünler. Arkadaşlar bakın. Ürünlerin entalpisi girenlerden daha fazla. O zaman tepkimemiz nedir arkadaşlar? Endotermik. Bakın Y artı Z değeri A'dan nedir? Eksi A'dan daha büyüktür. O zaman tepkimemize ne diyorum arkadaşlar? Endotermik diyorum. Delta H'ı soruyor. Delta H neydi arkadaşlar? Ürünler eksi girenler. Ürünlerin entalpisi burası arkadaşlar bakın. Eksi B. Aradaki eksilik formülden geliyor. Girenlerin entalpisi de eksi A. Buradan ne olur arkadaşlar? Delta H'ımız ne olur? A eksi B'ye döner. Yani ikinci öncülümüzde ne olmuş oldu? Doğru olmuş oldu. Başlatıldıktan sonra kendiliğinden devam eder diyor arkadaşlar. Sadece egzotermik tepkimeler devam eder arkadaşlar.
Endotermik tepkimelerde böyle bir durum nedir arkadaşlar? Söz konusu değildir. O yüzden bu ne oluyor arkadaşlar? Yanlış oluyor. Yanlış olanı soruyor. Kömürün yanması egzotermik bir tepkime. O zaman delta H sıfırdan ne olacak? Küçük olacak arkadaşlar. Çünkü dışarıya ne veriyor kömür yandığı zaman? Isı veriyor. Naftalinin süblimleşmesi yani katıdan gaz hale geçiş demektir. Bu da ısı alan bir olay arkadaşlar. Yani endotermik, bu egzotermikti. Bu endotermik. O yüzden delta H nedir arkadaşlar? Sıfırdan büyüktür. Ortamdan ısı alıyor. Suyun elektrolizi arkadaşlar, elektroliz enerji isteyen bir olay. Yani ortamdan ne alır? Enerji alır. Elektrik enerjisiyle yapılır suyun elektrolizi. O yüzden bu endotermik bir olay arkadaşlar. Delta H'ın sıfırdan ne olması lazım? Büyük olması lazım. H2 molekülün atomlarına ayrışması. H2 molekülü nasıl atomlarına ayrışıyor? Şu iki tane hidrojen arasındaki şu bağ kırılıyor arkadaşlar. Bağın kırılması lazım ayrışması için. Tabi bağ durup dururken kırılmaz. Ne vermeniz lazım? Enerji vermeniz lazım. Enerji verdiğiniz için, enerji isteyen bir olay olduğu için endotermiktir ve delta H sıfırdan nedir? Büyüktür. Asitle bazın nötralleşmesi. Bunun egzotermik olduğunu söyledik arkadaşlar. Nötralleşme sırasında ısı açığa çıkar. Dolayısıyla delta H sıfırdan nedir diyoruz? Küçüktür yorumunu yapabiliyoruz. Evet, aşağıdaki tepkimelerden hangisinin tepkime entalpisi aynı zamanda oluşan ürünün molar oluşma entalpisine eşittir diyor. Bunun için 3 kural gerekliydi arkadaşlar. Elementlerinden oluşacak. İkincisi 1 mol bileşik oluşacak. 3 oda koşullarındaki kararlı hallerinden oluşacak. Kararlı hallerinden oluşacaktı arkadaşlar. Bu üç şeyi sağlamayan, kuralı sağlamayan molar oluşum entalpisi değildir. Bakıyorum. Karbondioksit oluşmuş, 1 mol oluşmuş ama burada bileşik var arkadaşlar. Element değil bu. Bakın bileşik. Bileşiklerden oluştuğu için molar oluşum entalpisi değil. Bakın burada 1 mol su oluşmuş ama hidrojen oda koşullarında hidrojen iyonu halinde bulunmaz. H2 gazı halinde bulunur. O yüzden kararlı hallerinden oluşmadığı için, yani üçüncü öncülü sağlamadığı için bu da değil. H2 oda koşullarında gaz, iyot da katı halde bulunur arkadaşlar. Ama burada da 2 mol bileşik oluştuğu için 1 mol oluşması lazım. Bu da değil.
Burada da yine C2H6 bileşiğinden oluştuğu için, C2H2 bileşiğinden oluştuğu için bu da molar oluşum entalpisi değil. Ama buraya baktığımız zaman arkadaşlar bakın. N2 oda koşullarında gaz, oksijen de gaz ve elementel halde oldukları için ve burada da 1 mol bileşik oluştuğu için E seçeneğimiz ne oluyor? Molar oluşum entalpisi oluyor. Evet arkadaşlar, soracağımız herhangi bir şey var mı? Yoksa kalan soruları ben size ödev vereyim. Mutlaka çözün.